Kad enzelallahu ileykum zikran, Allah size bir zikir indirmiştir. Rasulen yetlu aleykum ayatillah. Zikirden maksat da Allah'ın ayetlerini size okuyan elçi. O zaman öyleyse şimdi hepinize ve hepimize bir vazife düşüyor. Allah'ın ayetlerini önce kendimiz okuyacağız. Sonra da insanlara okuyacağız. O zaman kendimiz o zikir, yani insanlara vazifesini hatırlatan kişi olmuş olacağız. Kendimiz elçilik, yani Allah'ın şimdi bir hadis-i şerif var. Hadis sahih veya değil, hiç önemli değil. Kur'an-ı Kerim'e uygun olduğu için manası doğrudur. Yani alimler peygamberlerin varisleridir diye şey yapıyor. Nedir miras? Hani bir insan babasına mirasçı olur, eşine mirasçı olur, ne bileyim başka yakınlarına mirasçı olur. Bir kişinin onlarca mirasçısı olabilir. Her bir mirasçıya düşen pay aynı olur mu? He? Olmaz. Herkes kendi payına göre mirasçı olur. Bir kimse vefat etti. Bazen yıllarca mirası pay edilmez. Pay edersiniz. Ta onuncu torununa da mirastan pay vermek zorunda kalırsınız. Bakarsınız ki kırk milyonda bir hisse ya da on hisse, yüz hisse düşmüş. Şimdi kırk milyonda bir hisse, on hisse düşse bu adam ona mirasçı olmadı der miyiz? Gene mirasçıdır. Şimdi peygamberlere mirasçılık da böyle. Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden bir tanesini iyi kavramış olursanız o kadar mirasçı olursunuz. Yani onu çok iyi kavramış ve onu anlatıyorsanız insanlara bir ayet kadar mirasçı olursunuz. Bir sureyi kavramış anlatıyorsanız o kadar mirasçı olursunuz. Daha çok kavramış olursanız o kadar. Alimlik de bu. Efendim alim olmanın bugünkü gibi işte şu fakülteyi bitireceksiniz, şu diplomayı alacaksınız, falan falan kişilerin onayından geçeceksiniz diye bir şey yok. Yani Kur'an-ı Kerim'in anladığı manada. Kur'an'ı bilmek, kavramak. Kavradığınız kadarının alimisiniz, kavramadığınız kadarının cahilisiniz. Zaten en büyük alimimizi alsak, onun bilmedikleri mi daha çok olur, bildikleri mi? Bir insanın bilmediği deryalar kadardır, bildiği küçücük bir şeydir. O bildiği şeyden dolayı biz ona alim diyoruz. Bilmediklerinden dolayı desek cahil oğlu cahil deriz. Öyle değil mi? O zaman herkesin bildiği kadarıyla e, davran ama bilmediğimiz konuya girmememiz lazım. Bildiğimiz kısımları yaşarız ve anlatırız. O kadarın alim. Ondan sonra da daha çok öğrenmeye çalışırız.
Rasulen yetlu aleykum ayatillahi mubeyyinatin. Her şeyi açıklayan Allah'ın ayetlerini okur. Şimdi diyorlar ki efendim Allah'ın ayetleri açık değil. Gerçekten her defasında görüyoruz. Siz de çevrenizi görüp yaşıyor, görüp yaşıyorsunuz ve maalesef kitaplara geçmiştir bu. Ve bize, biz talebeyken bize ilim olarak okuttular. Ve bugün ben işte biliyorsun İlahiyat Fakültesi'nde hocayım. Ben hiçbir zaman öyle okutmuyorum ama bizim fakültelerimizde usulü fıkıh diye okunan bir ilim dalı vardır. Yani hukuk, yani fıkhın fıkh, şeyde, fıkıh kaynaklarından hüküm çıkarma usulü metodu. Onun baş tarafında şu yazar. Kur'an ayetleri sınırlı, hadisler sınırlı, olaylar sınırsızdır. Dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'de bütün olayların cevabı yoktur. Biz bunu kendi içtihatımızla ortaya çıkarırız. Ve genel kanaat de şudur, Kur'an-ı Kerim'de problemler çözülemez, Kur'an genel prensipler verir. Yaygın kanaat bu. Ama Kur'an-ı Kerim okuduğunuz zaman işin öyle olmadığını göreceksiniz. Hangi probleme detaylı çözüm sunulmuyor. E siz tabii Kur'an-ı Kerim'den habersiz olursanız, onu bir kenara iterseniz tabii ki oradan bir şey çıkarmanız mümkün olmaz. Onun için diyor ki Rasulen yetlu aleykum ayatillahi mubeyyinatin. Allah'ın ayetlerini ki açıklayıcı ayetler. Demek ki ayetler her şeyi açıklıyor. Neden dolayı okuyacak? لِيُخْرِجَ الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ مِنَ الظُّلُمَاتِ اِلَى النُّورِ. İnanan ve iyi davrananları karanlıklardan aydınlığa çıkarsın diye. Yani eğer insan inanıyorsa, inancına uygun davranış gösteriyorsa ancak onlar karanlıklardan aydınlığa çıkarlar. İnanmıyorsa ya da inanıyor da İslam'ı yaşamıyorsa o karanlıklarda kalır. Yani onunkisi işte biraz e, inanıp da yaşamayan işte bir ışık görmüş, o ışıkla kendini idare ettirmeye çalışıyor ama hala karanlığın içerisindedir. Yaşaması lazım. وَمَنْ يُؤْمِنْ بِاللّٰهِ وَيَعْمَلْ صَالِحًا Kim Allah'a inanır ve güvenir ve iyi bir davranış gösterirse يُدْخِلُهُ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِنْ تَحْتِهَا الْاَنْهَارُ. Allah onu cennetlere sokar. İçinden ırmaklar akan cennetlere. Halidine fiha ebeda, orada ebediyen vücut yapısı bozulmadan, ihtiyarlamadan, hastalanmadan kalacak şekilde.